Akşam raporuna devam ediyoruz. Türkiye'nin sentetik uyuşturucu kabusu gitgide büyüyor. İlk kez 2011'de karşılaştığımız bu yeni tür geçen 4 yılda tüm toplumsal bilinç oluşturma çabalarına rağmen yaygınlaştı. Emniyet Genel Müdürlüğü'nün son raporuna göre 2011'de 26 ilde görülen sentetik kannabionid 2012'de 43, 2013'te 70 ilde sokaklara kadar indi. Günümüzde ise hemen hemen girmediği kent kalmadı diyebiliriz. Sözün özü sentetik uyuşturucu tehdidi büyüyor. Peki ne yapmalıyız? Çocuklarımızı nasıl koruyacağız? Onların uyuşturucu kullanıp kullanmadığını nasıl anlayacağız? Ve tedavi sürecinde yaşananları konuşacağız. Hepsini bu bölümde uzmanıyla, canlı tanıklarıyla konuşacağız, ele alacağız. Konuklarımız psikiyatrist Özkan Pektaş, Ayık Yaşamda Buluşalım Derneği Başkanı Yavuz Tufan Koçak ve uyuşturucu kabusunu yaşamış isimlerden Uğur Okur bizimle birlikteler. Merhabalar. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Sağ olun geldiğiniz için. Uğur Bey, sizle başlayalım. Uyuşturucu kabusunu yaşamış biri olarak önce sizi dinlemek istiyoruz. Ardından ne yapmak lazım? Bu meseleye nasıl yaklaşmak lazım? Uzmanları da dinleyeceğiz. Siz uyuşturucu kullanmaya ne zaman başladınız? Bonzai kullanarak mı başladınız?
Ya bonzai değil benim, bonzai değil benim ilk kullandığım madde uçucu maddelerle başladım.
Sentetik uyuşturucuyla mı?
Ben ilk işte Erzurum doğumluyum. Ben Erzurum'da başladım.
Evet.
Daha sonrasında işte Erzurum'da bazı olaylara karışarak işte Erzurum'dan gitmek zorunda kaldım işte Bursa'ya.
Hı hı.
Bursa'da benim karşıma çıktı. Askerden sonra çıktı işte bonzai.
Ne zaman karşılaştınız bu uyuşturucuyla?
2010 yani ilk o haberler çıkmaya başladığı an itibariyle hani o dönemlerde karşıma çıktı. Karşıma çıkması şu şekilde. Hani yine bir mal almaya gitmiştim bir gün. Hani esrar yerine bunu teklif ettiler. Hani dediler daha farklı bir şey, daha güzel bir şey gibisinden.
Daha ucuz diye mi?
Ha, hem daha uygun geldi, hani fiyatı uygun geldi hem de şeydi. Bu şekilde ilk aldığım zaman işte bad tripi, ölüm tripi dediğimiz şeyler, hani genelde şu anki duyulan şeyler işte kalp.
Ya ilk kullandıktan sonra ne hissettiniz mesela bu sentetik uyuşturucu?
Ya bir ormanlık alandaydık hani bir ormanlık alanda işte tam ayarını bilmediğimiz için biraz fazla koymuştuk hani. Ağaçların böyle deprem olur gibi hani halka halka canlandığını hatırlıyorum. Hani bir şeyler olduğunu hatırlıyorum. Sonra işte kalbimin böyle ağzından çıkacakmış gibi hani ve ciddi anlamda böyle panik atak, korku, çok kötümser böyle bir hale gelmiştim. Ruh haline gelmiştim o an.
Ne kadar süre kullandınız peki?
4 yıl falan.
4 yıl sentetik uyuşturucu kullandınız.
Evet.
Parayı nereden buldunuz?
Parayı bazen ara ara çalışıyordum mesela, işte bağımlı olduğum için sürekli sabit bir yerlerde çalışmıyordum ve kendimi sevip beğenmediğim için hani işte kollarımda işte dövmeler falan ve façalar olduğu için herkes hani işe de almıyordu.
Hı hı.
Doğal olarak ya hırsızlık yapıyordum.
O şeyleri saklamak için dövme yaptırmışsınız değil mi? O faça izlerini şu an görüyorum ben, evet.
Façalar aynı. Façalardan işte hani Façalar falan, dövme falan, aslında kendimi var etmeye çalışma çabasındaydım. Hani birileri beni fark etsin, işte belli bir acı çekiyordum çünkü.
Aileniz neredeydi o zaman?
Ailem o zaman annemle beraber yaşıyorum zaten. Bir abim bir ablam var.
Onlar biliyor muydu sizin bu sentetik uyuşturucuyu kullandığınızı?
8 yıl sonra öğrendiler, hani bir aradan bayağı bir zaman geçti. Her defasında çünkü inkar ediyordum, hani işte görüyordular işte gözlerin neden kızarık. İşte bir demir doğrama işinde çalıştım, işte diyordum ki işte kaynak yaptım, bir şeyler yaptım, işte gözlerim o yüzden böyle, işte uykusuzum, yorgunum. Hani her defasında yalanlarla yani belirli ilaçlar var, göz damlaları, bunları damlatıyordum işte gözlerimden belli olmaması için.
Yani saklayabiliyordunuz, yalanlarla gizleyebiliyordunuz.
Ama gün geçtikçe eritmeye başlamıştı. Hani ciddi anlamda kilo kaybına neden oldu. Ve 27 yaşındayım. Dişler mesela dümdüz dişlerim varken geçenlerde işte bir dişçiye gittim. Çene kemiklerimde erime olduğunu söyledi ve işte implant yapılamayacağını söyledi. Yani nasıl bir maddedir ki hani içerisinde işte ne olduğu bilinmeyen çene kemiklerimde erime var.
Çene kemikleriniz erimiş, öyle mi?
İşte implant yapamıyorlar. Hani vida tutmama ihtimali varmış.
Evet. Peki şu anda temizsiniz ama.
Evet.
Ne zamandan beri
2013'te işte AYBUDER Derneği'ne geldim ilk işte hocamızın oraya. Daha öncesinde tabii çeşitli yollar falan denedim. Hani hepsini denedim ama yani ilaç tedavisi, mesela ilaç tedavisine başladım.
tedavi olmak için gittiniz mi? Bir yerlere yatmak istediniz mi?
Yani ben bağımlı olduğum için mesela dozajı sürekli yükselttiğim için yani sabit duramıyordum mesela, ilaçları da avuç avuç içmeye başladım. Ta ki işte intihar teşebbüslerine gelene kadar. İşte en son ben bu işin ilaçla hani şey olmayacağını anladım işte. O dönemlerde işte Yavuz hocamızı bir programda yine görmüşler. Bu işin ilaçla olmayacağını gördüğüm zaman şunu hissettim. Ya benim gibi birisi aslında beni anlayabilecek birisiydi bu. Gelip konuştuğum zaman beni hiçbir şey yargılamadan işte neden içtin, niye içiyorsun, hani bunun gibi hiç sorular sormadan tamam ben de senin gibi dönemler geçirdim. Ben de senin gibiyim aslında. İşte Nasrettin Hoca'nın damdan düşen hikayesi vardır.
Evet.
İşte bunun gibi yaklaşınca bana çok cazip geldi ve işte hocam sağ olsun orada kalmaya başladım ve şu an işte orada danışmanlık yapıp
Hiç kullanmıyorsunuz. Danışmanlık dernekte çalışıyorsunuz.
dernekte işte gelen ailelere, arkadaşlara işte biz düştüğümüz durumlara düşmesinler diye, işte bizim yaptıklarımızı yapmasınlar diye işte abilik, kardeşlik işte yapmaya çalışıyoruz.
Gönüllü olarak. Yol göstermeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Peki başka sorularım da olacak.
Tabii.
Sayın Pektaş Hocam dinlediniz. Resmen uyuşturucu kabusun 11 yaşından beri, 11 yaşından beri yaşıyor kişi Uğur Bey.
Evet.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın hazırladığı bir rapor var. 2015 Uluslararası Narkotik Kontrol Strateji Raporu. Diyor ki bu rapor, Türkiye'de bonzai ve diğer sentetik uyuşturucuların tüketiminin geçen yıl %200 oranında arttığını söylüyor. Çok ciddi bir artıştan bahsediyoruz. Evet. Bu artışı neye bağlamak lazım? Yani Uğur gibi birçok kişi var galiba. Çok çok insan var. Yani değişik yaş gruplarından var.
Çok.
11-14 yaşına kadar iniyor galiba, değil mi hocam?
Yani yaş olarak tabii nereye kadar indiğini tespit etmek oldukça zor. Çünkü arkadaşım da gayet net olarak söylüyor. Ailelerde, çocuklar da, bunu kullanan gençler de bu problemi saklıyorlar. Hani direkt olarak söylemiyorlar. Yani
Uğur Bey kendisi de saklıyormuş. Göz damlasıyla işte bir şekilde aileden gizlemiş.
bunu saklıyor. Ailelerde de öyle bir teamül var. Şimdi tabii böyle bir durum söz konusu olunca bir de strateji gereği. Çünkü bu şimdi bugüne kadar hep farkındaysanız sentetik kannabinoid dedik. Yani kimyasal esrar manasına geliyor. Aslında böyle olmadığını da daha yeni şöyle bir 6 aydır falan öğreniyoruz. Meğerse maddenin özelliği, evet.
Nasıl bir madde ki? Yani Uğur Bey'in çene kemiklerini bile eriten bir maddeden bahsediyoruz değil mi?
Şimdi maddenin en büyük özelliği hem halüsinasyon yapıcı özelliği, yani hem halüsine ediyor, olmayan şeyleri görmeye başlıyorsunuz, hem de aynı zamanda ciddi bir paranoid psikoz ortaya çıkarıyor.
Nasıl bir şey?
Kişinin korkunç panikleri oluyor, inanılmaz durmayan taşikardileri, çarpıntıları, ağızda kuruma ve bu etki 4 saat 5 saat sürüyor.
Hem fizyolojik hem psikolojik etkilere neden oluyor. Yani birçok
Tabii ki yani hem eğer kişinin genetiğinde bir psikoz, bir psikotik bozukluk varsa bunu ortaya çıkarabiliyor.
ortaya çıkarabiliyor.
O an intihara sebep olabiliyor.
Yaşamış hepsini.
Yani çok rahat işte 7. kattan aşağıya sanki yani havuza atlıyormuşçasına falan atlıyorsunuz ve ölebiliyorsunuz.
Allah korusun.
Şimdi tabii bu kadar tehlikeli olmasının en büyük özelliği hem halüsinasyona hem metamfetaminerjik etki hem dopaminerjik etki gösteren ilk tanıştığımız böyle bir uyuşturucu bu. Pazarlanmasıyla ilgili stratejide ne kullanılıyor?
Çok tehlikeli bir maddeden söz ediyoruz yani.
Evet, esrarı satan çoğu böyle torbacı diye adlandırdığımız kişiler en az esrar kullanan %5'lik popülasyona bu maddeyi sundular. Ya bu seferlik esrar yok ama al bak sana bunu verelim. Bu daha iyi dediler.
Evet, Uğur Bey de onu söylüyor. Evet, daha iyi değil.
Ve çok yani 2 liralara, 3 liralara, 5 liralara kadar düştü bu. Pazarlanma inanılmaz kolay oldu tabii bu şekilde. Ve özellikle Çin'den, Hindistan'dan, Güney Asya'dan çok fazla getiriliyor. Yani oralarda üretiliyor ve ondan sonra gönderiliyor. Bizde de 2011'de yasaklandı. Çünkü çok enteresan. Amerika'da, Avrupa'da falan böyle benzin istasyonlarında bu insan kullanımına uygun değildir adıyla pazarlandı. Yani havuzu temizlemekte kullanılabilir, böcek ilacı olarak kullanılabilir, tarım ilacı olarak kullanılabilir ama siz sakın kullanmayınla çıkarıldı.
Öyle mi? Hı hı.
Ve çok hızlı yayıldı.
Peki diğer ülkelerle kıyasladığınızda bir de o rakamı sizden de alayım da, yani Türkiye ekseninde daha mı fazla bir kullanım söz konusu?
Evet.
Bizim ülkemizde.
Zannetmiyorum. Dünyada da, Avrupa'da da, Asya'da da aynı kullanım var.
Öyle mi?
Önemli olan şu, biz maddeye karşı çok hazırlıksız yakalandık. Eroinin dünya piyasasında pahalanması ve buna bağlı olarak insanların uyuşturucuda daha böyle yaygın bir yolu satıcıların bulması, bonzai dediğimiz işte ya da yurt dışında Spice ya da K2 denen bu maddeyi çok popüler hale getirdi. Ve İlk etkilerinin ne olduğu, nasıl koruyacağımız, hastaya, kişiye neler yapacağımız daha yeni yeni öğreniyoruz ve özellikle acillere diyoruz ki
İşte ilaç almaya başlamış Uğur Bey mesela. Onların çok etkisini görmediniz mi kullandığınız ilaçların?
şimdi konu ilaçtan, tedaviden öte. Şimdi biliyorsunuz bu maddeyi kullanan insan, aa ben buna bağımlı olacağım, gideyim bir tedavi olayım demiyor. Mesela aniden 16 yaşında bir çocuğun şurada sara nöbetleri geçirmeye başladığını düşünün. Şimdi sara nöbeti geçiren insanı nereye götüreceksiniz?
Yani böyle görüntüler de var, verdik.
Pastaneye değil, hastaneye götüreceksiniz. Hastaneye getirildiği zaman şimdi çocukta sarayla ilgili hiçbir sebep yoksa muhakkak ve muhakkak bizim kanında bonzai bakmamız, orada bu maddeyi aramamız gerektiğini şu anda rapor ediyoruz.
Saraya mı benziyor peki ilk bulgular?
Tabii ilk hareketler öyle. İlk önce bir düşme oluyor. Önce böyle bir düşme, ayakların tutmaması ve arkadan çoğu %20, %15, %25 vakada grand mal nöbetler görüyoruz. Tabii ki şimdi uyuşturucu ayrı bir şey, İnsanın yapısı ayrı bir şey. Bazı insanda işte arkadaşım ne diyor? 4 yıl kaldırdım diyor. Bunu 4 saat kaldıramayan insan da gördük. Yani bir kez kullanımda veya iki kez kullanımda çok ağır, çok ciddi problemleri olan insanları da gördük.
Evet. Peki devam edeceğiz.
Tamam.
Ailelere birçok önerileriniz olacaktır kuşkusuz, çok çok değerli. Sayın Koçak, Uğur Bey size geldiğinde siz ona nasıl yardımcı oldunuz ve bu tür gelen kişi sayısı gittikçe artıyor diyebilir miyiz baktığınızda, size gelenlere baktığınızda, derneğe gelenlere?
Evet, öncelikle galiba şunu da söylememiz gerekiyor. Ben de bir bağımlıyım.
Evet.
12 senedir hiçbir şey kullanmayan, ağrı kesici bile kullanmadan bugüne gelen bir bağımlıyım.
Tebrikler vallahi. Umarım böyle de devam eder.
Teşekkür ederim. Fakat zaten sorun kullandığımız maddelere değil de o kişisel yapıya eğer eğilmezsek bu işin zaten korkarım ki çok daha kötüye gelmesine sebep olacağız. Bakın ben 3 sene önce bas bas bağırdım. Dedim ki bu hiçbir uyuşturucuya, uyarıcıya benzemiyor. Bu bir zehir. Bu sanki çocuklarımızın başına atılmış, bilerek atılmış bir kimyasal bomba dedim. Dolayısıyla bunu hala diğer maddeler gibi işte yani narkotik kısmında ya da işte akademisyen ağzıyla anlatılıp çözüm bulunamaz dedim. Çok acil toplumda bir bilinçlenme çalışması yapılması lazım. Bakın ben 12 yıldır sahadayım.
Bir yasa çıktı ama yeterince bazı cezalar ağırlaştırıldı iç güvenlik paketi kapsamında.
Yok değil, evet yani. Bakın orası zaten çok ayrı bir şey.
Bütün
Ben geçenlerde bir savcıya bir eroin bağımlısının babasıyla birlikte gittim.
Tamam.
Yani çocuğun artık tutuklanmasını istiyor baba. Ve savcı dedi ki yani bu evraklarla bir şey yapamam. Bakın denetimli serbestlik diye bir şey çıkardılar. Ve savcı kendi ağzıyla şunu itiraf etti. Cezaevleri dolu.
Yani ama onu tutuklamak çözüm mü?
Tabii ki değil ama bakın dışarıda ölüyor artık bu çocuk. Yapacak bir şey yok. Bakın şunu söyleyeceğim o zaman.
Ne yapılması lazım?
12 senedir bakın elimde bir deli gibi bayrakla şunu söylüyorum ki hocam bizim bir belgeselimizin son kısmında söylediği bir şey.
Sizin ilk doktorlarınızdan değil mi Sayın Pektaş?
Neden? İlk doktorum evet.
Evet.
Koca ülkede neden bir rehabilitasyon merkezi yok? Hocam diyor ki terapötik komünite denen dışarıdaki sistemleri anlatıyor ve sonunda diyor ki onların sonunda başında bu işi yaşamış abi ve abla örnekleri lazım diyor. Ve biz kadro bulamadık diyor. Halbuki o tip örneklerde kadroya ihtiyaç yok. Bakın orada hiçbir akademisyen istemiyoruz.
Aynı şekilde bir başka üniversitede karşılaştık hocamla. Orada da onların başına psikologların geçmesi gerektiğini söyledi. Yani o konuda biraz da tartıştık orada kendisiyle. Bakın bu işin doğrusu bu çocukların bu içlerindeki boşluğu doldurmamız.
Nasıl olacak peki o? Yani uzman olmadan nasıl yapılacak bu?
İşte bu ne? <laughs> Uzman derken bakın pedagogları var, kişisel gelişimcileri var. Bu çocukların anne babalarının önce eğitim alınması lazım. Bak biz seminerlere gittiğimiz zaman bize diyorlar ki çocuklara bir seminer verelim. Hayır, çocuklara bizim anlatacağımız bir şey yok. Önce anne babalar. Ve biz bağımlı geldiği zaman işte onu yapıyoruz.
Anladım. Peki ne yaptınız Uğur Bey'e?
Yani.
Yani nasıl?
Önce geldiği zaman yani tabii böyle kibar, yakışıklı halini kaybetmişti. Tam bir gerçekten canavarlaşmıştı, zayıflamıştı. Surat ifadesi çok kötüydü. Oraya geldiği zaman bakın şunu duyuyor. Bizim orada kilitli bir kapı yok. Herhangi bir tedavi merkezi değil. Orası bir gençlik merkezi gibi bir dernek. Biz birbirimizle paylaşarak kendi yaşadığımı önce anlatıyorum. Ya da işte bizim Seyyide karşılamış. O gün ben yoktum geldiğinde. Seyyide Hoca kendi bağımlılığını, yaşadığı şeyleri paylaşınca Allah diyor işte benim gibi, benim gibi, yani ben farklı olmadığım modundan bir kere çıkmam lazım. Şimdi anlattığınız kişi sizi anlamadığını hissettiğinizde bir bağımlı için çok kötü bir şeydir bu. O zaman konuşamazsınız, anlatamazsınız. Şimdi anlamıyor karşınızda.
İşin sırrı orada mı başlıyor? Yani kişinin uyuşturucu maddeden kurtulması beni karşı tarafın onu anlamasından mı geçiyor diyorsun?
Tabii oradan başlıyor. Tabii. Anlamasından bir. İkincisi 12 yıldır kullanmayan bir abi, 3 yıldır kullanmayan bir abla, 3 yıldır kullanmayan sokaktan gelen bir bağımlı. Şu an Bursa şubemizin başındaki çocuğumuz. Bakın sokaktan geldi. Hatta Habertürk'ün çok katkısı vardır onun ilk dönemlerinde. Ceyda Erenoğlu burada hemen saygıyla anayım kendisini.
Değerli meslektaşım, Gazete Habertürk'ün sağlık editörü.
Eyvallah. Çok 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 destek oldu.
Evet.
12 yıldır çok program yaptık kendisiyle. Habertürk'le çok gerçekten. Ama bakın hala bu iş çok hafife alınıyor. Bakın uyuşturucuya odaklanırsak ki şu an o bahsettiğiniz maddenin daha ötesi bir madde var. Zaten Uğur'un o kemiğini eriten o madde. Yani o dediğiniz ben çok söylemek de istemiyorum. Onun ötesindeki sentetiklerden esas şu an korkalım. Bakın 90 ve 2000 neslini kaybettik derken mübalağa yapıyorum. Az önce verdiğiniz istatistikler bize göre komik.
Daha mı fazla?
Çok fazla hem de.
Çok.
Bakın birçok ölümün raporuna uyuşturucudan denmiyor ki. Ben çoğunu biliyorum. Bize her gün onlarca aile arıyor.
Niçin söylenmiyor peki bu resmi rakamlar?
Bilemem.
Çok mu hafife alınıyor?
O benim işim değil.
Ne dersiniz?
Yani şu anda ciddi bir takım çalışmalar var. Hakikaten işte Yeşilay ciddi bir çalışma yapıyor. İşte arkadaşlarım öyle bakın çalışıyorlar. Bunlar çok önemli girişimler. Yani bu işin birçok ayağı var. Bu işin bir işte kimyasal ayağı var. Bu işin tıbbi ayağı var. Bu işin adli alayı var, tarafı var. Adli olay da çok önemli. Bugün psikiyatriyi, psikolojiyi var eden şey tamamen adli olaylardır. Bir maddenin etkisi altında suç işlediğiniz zaman bu maddenin etkisi nedir ve sizi ne kadar etkileyecektir? Buna cevap vermek mecburiyetinde olan hekimler bunlara
Şimdi evet. Uğur Okur'un şansı burada sürekli gittiği bir yer. Ne kadardır o dernekte bulunuyorsunuz? Ne kadar oldu?
Ben 2 yıl oldu.
2 yıl oluyor. Bir rehabilitasyon merkezi gibi aslında yani.
çok güzel.
Değil mi? Yani aslında böyle merkezlere ihtiyaç var.
Şimdi bu o kadar güzel.
Yani böyle uzun soluklu bir arınma olması lazım.
Ya o kadar çok var ki yıllarca ben zaten işte arkadaşım da söyledi, ben bunları hep söyledim. Her zaman bunu söyledim ama şey yapamadık, yani bunu bir şekilde oluşturamadık.
Oluşturamamızın altında neler yatıyor? Bir sürü sebepler var. Şimdi biliyorsunuz böyle bir popülasyona sahip oluyorsunuz. Şimdi uyuşturucu kullanma potansiyeli olan veya buna bağımlı olan insanlarda farklı bir kişilik yapısı var. Tek bir kişilik yapısı değil. Bakın şanssızlıkla bağımlı olan var. Adam doktor, hastanede bir maddeye bağımlı oluyor.
Şanssızlıkla. Hı.
Yanlışla bir iğne yapıyor kendine. Çok iyi geliyor. Ha bir daha yapayım diyor, bir daha yapayım diyor. Bakın hiçbir şey yok. Psikopatik bir gidişi yok ama bir doktor bağımlı olabiliyor. Bir cezaevine düşen gazeteci bağımlı olabiliyor. Bir psikiyatrik kişilik bozukluğu gösteren insan da bağımlı olabiliyor.
Ama peki neden bu yöneliliyor bu kadar bağımlı?
Merak. Merak ediyoruz yani bu maddeleri kullanan hiçbir insan aptal değil.
Merak duygusu.
Bu bir şey yapıyor diyor. Ben bu tadı
Ya başına onun geleceğini bile bile diyorsun.
başına onu geleceğini bile bile merak ediyorsunuz. Elinizi onun al.
Merak duygusunun dışında yaşadığı toplumsal sorunlar da itiyor mudur ona? Yani bazı toplum ama merak duygusu.
Yani şuna katılmıyorum. Hani yok işte efendim sevgi eksikliği, yok efendim bilmem ne şu bu.
Hı hı.
Ama şuna katılıyorum. Mesela çocuklara gösterilen annenin babanın ilgisi, onlara yakın olma. Bunlar önemli. Şimdi ne kadar şey yaparsak yapalım, eğer ailede çocuk sayısı artarsa ilgi bölünür. İlgi bölününce, ekonomik olarak bir takım sıkıntılar başlayınca kişi bir şekilde kendini yüksek hissedecek bir takım maddelere yönelme durumunda ya da ortamlara yönelme durumunda kalıyor. Ama şimdi mesela bu derneğin açılmış olması, bu derneğin şu anda yaptıkları gayet güzel, gayet hoş. Ama İşin sağlık ayağında da yapılanlar var, narkotik ayağında yapılanlar var, kimyasal olarak yapılanlar var, adli olarak yapılanlar var. Hiçbirimiz birbirimizi itmeyeceğiz bu konuda. Şimdi işte onlarca telefon, yüzlerce telefon, şu anda psikiyatri hastanelerinde yer yok.
Orada bir
Ama şu biraz önce konuştuğumuz kimyasal madde bağımlılığı sebebiyle. Çünkü insanlar bir yere gidiyorlar. Yani bir yardım almak istiyorlar. Şimdi bunlardan yavrum gibi Erzurum'dan gelen var. Ne bileyim mühendis olup gelen var. Ne bileyim yalıdan gelen var. Bu kimseyi dinlemiyor yani. Böyle ille bunda işte sokak çocuğu olacaksın, tinerci olacaksın. Ondan sonra oradan bonzai'ye atlayacaksın. Böyle bir durum yok. Böyle bir anda bonzai ile tanışıp bir anda bir takım sıkıntıları yaşayan insanlar var. Yani bu çok böyle bir derya deniz. Dediklerine katılıyorum arkadaşımın. Hakikaten ex-user'ları, yani daha önceden madde bağımlısı olup da bunları tedavide kullanan da ilk bizim ekibimizdir. Biz ilk ekibe bunları kattık. Riskleri var mıdır? Vardır. Çok büyük bir tehlike var. Bu terapatik komünite diyoruz işte, köyler oluşturuyoruz. Şimdi bunların başına geçirilecek insanların profesyonelliği çok önemli. Şimdi arkadaşımı görüyorsunuz.
Biraz o zaman bağımlı olanlar yani yalnız kalıyor psikiyatri hastanelerine yer olmadığı için. Yani nasıl tedavi oluyor?
Yok, yalnız kalmıyorlar.
Tamam belki size geliyor, işte başka türlü derneğe gidiyor ama yani nasıl tedavi oluyor?
Şimdi mesela bazı bağımlılık, ağır bağımlılık yapan maddeler var. Bu ağır bağımlılık yapan maddelerin Blokajını sağlayan farklı bir takım ilaçlarla biz kişinin kimyasal olarak, yani o içten gelen arzusunu yok edebiliyoruz. Ama daha sonrasında hani taş çatlasa bizim işimiz 96 saat. Hadi biz temizledik, bitti. Şimdi ondan sonra koskoca bir hayat var. 27 yaşında daha.
Yaşam devam ediyor. Evet.
Şimdi 27 yaşında, şimdi bunun 37'si var, 47'si var, 57'si var. Dolayısıyla şimdi bu takibi yapabilmek için bu çocukları barındıracak, onlara iş sahibi yaptırtacak, onların beynini yıkamayacak. Bakın bu da çok önemli. Tarikatleşmeler falan böyle doğmuştur.
Hı hı.
Yani tarikatleşmenin doğrusu da var, yanlışı da var. Ne bileyim, AA diye bir grup var mesela, tamam gayet iyi.
Yani
Alkol adı altında toplanıyorlar ama
uyuşturucuyu kullanarak IŞİD'e katılımın olduğu ile ilgili haberler de, iddialar da vardı bir ara.
ne gibi?
IŞİD'e katılım mesela.
Ya 3000 tane diyorlar.
Evet.
3000 tane Türkiye'den insan katılmış.
Evet. Peki ben Uğur Okur'u biraz dinlemek istiyorum.
Burada bir saptama yapalım mı?
Söyleyin.
Bakın hocam hazır bunu söylemişken geçen İlhan Yargıç hocamla da bir seminerde aynı şeyi söyledi.
Yapalım.
Lütfen insanlarımıza şu mesajı verelim. Bakın hastaneler, doktorlar, sihirli çubuğu falan yok. Tedavisi yok bu işin 3 günde, bir haftada, 10 günde. Lütfen oraya dünya kadar paralar verip, bakın doktorumuz ki eski Ahmet Emci ve sonra özel bir hastanenin yetkililerindendir. Benim ilk doktorumdur. Bu işin hastaneyle, ilaçla olmayacağını kendisi söylüyor.
Çok da iyi bir hekimdir.
Ama birçok anne baba geliyor ama olur mu doktora gittik biz bu işten kurtulduk zannediyorduk. Böyle bir kurtulma yok. Bakın bu işi mecbur ayrı.
Doktora gitmek mecburi ama onun devamını getirmek lazım.
Ama bakın bir haftada 10 günde bitecek diye umutlanıyor insanlar.
Burada hekimi devre dışı bırakmak olur mu ama?
Hayır hayır onu demiyorum.
Demiyorsunuz onu değil mi?
Hayır hayır ama bakın bir haftada da hekimin ben iyileştiriyorum dememesini rica ediyorum.
Tamam, o doğru, evet değil mi hocam?
Bu çünkü bakın ömür boyu süren bir şey.
Yani, hocam doğru.
Ben 12 yıldır hiçbir şey kullanmıyorum. Tedavi oldum, iyileştim demiyorum. Diyebilir misiniz?
İmkan yok diye.
Ağzıma sürdüğüm anda bıraktığım noktadayım. Peki bunun adına nasıl tedavi ediyoruz? Bakın bunun tedavisi falan yok. Bu sadece durdurulabilen bir hastalık. Ama bu çok önemli bakın. Bu anne babaların umutsuzluğunu düzeltmemiz lazım. Yani bir sihirli çubuk gibi hastaneye yatarak, o ilaçları kullanarak ya da kan temizlenerek bağımlı iyileşmez abi. O sadece başlangıç kısmı. Detoks süreci. Ondan sonra eğer bu tip terapi merkezleri, rehabilitasyon merkezleri, rekreasyon çalışmalarıyla desteklenen diğer uzmanlarla birlikte bir çalışmalar yapılmadan bir bağımlının normale dönmesi çok zor.
Peki siz tamamen normale döndüğünüzü düşünüyor musunuz? Ya arıyor musunuz zaman zaman mesela, hiç aklınıza geliyor mu?
Ben zaman zaman tabii zorluklarını yaşıyorum ama mesela bizim buradaki yaptığımız çalışmalarda ben şimdiye kadar bu yaşıma kadar ben sosyal olarak ben kendime hiçbir şey yapmadım ama şu an mesela spora falan gidiyoruz.
Ben kendinizi de anlatmanızı istiyorum.
Mesela kitap okumaya başladım ki eğitim hayatından nefret ettim. Ben okulların üzerinde işte bıçak falan yakalanarak defalarca okullardan atılan bir öğrenciydim. Okuldan nefret ettim ama mesela ailem benim sürekli işte dışarıdan liseye yazıl, işte illa okul, şu liseyi bitir gibisinden sürekli üzerime geldiler. Ben her defasında istemediğimi söyledim ama buraya geldiğim zaman yani burada ne olduysa işte ne olduğunun işte siz farkına varın. Hocam bana hiçbir şey demeden ben kendim gittim, kendi kaydımı kendim yaptırdım, okumaya başladım, yazmaya başladım. Benim şu anki yaptığım en güzel şey belki terapi şekli, yani kendimi yazarak.
Kendim yazmaya başlayınca aslında orada ben mesela bir hafta sonra okuduğum zaman kendime gülmeye başlıyorum. Ya bir hafta önce ben bunları nasıl düşündüm? Bazı şeyleri işte
İlk başladığınız anda peki neden başladınız? Hangi merak duygusu mu?
ya neden başladım? Evde
Aile, anne baba ilgisi yok muydu size?
baba zaten rahmetli, hani trafik kazasında kaybettik.
Allah rahmet eylesin.
11 yaşlarında falan işte evde bir gün herhalde Kur'an okuyordum. Evdekilerle tartıştım. İşte evden dışarıya çıktığımda okulun bahçesinde 3 tane arkadaşım ellerinde bir poşetle gördüm. Gayet mutlu, keyifliydiler hani. Ben o anda hüzünlüydüm. Selam verdiğimde beni tanımadılar ama kahkahalar atıyordular. Bana direkt poşeti uzattılar. Ben kendim aslında orada biri, hani ilk defa bir birey sandım. Yani birisi bana karşılıksız bir şey vermişti. Çünkü yani bir yarış atı gibi ben sürekli bir şeyin içerisine koşturmaya girmiştim. İşte bak onun karnesi böyle, bunun karnesi böyle, bak o böyle, bu böyle. Sürekli insanlarla kıyaslanmaya başlayınca kendimde eziklik duygusu olmaya başladı. Ya bazen sırtımı sıvazladılar, sen her şeyi yaparsın. Ya bazen işte böyle hakaret tarzı. Ya bu sefer ben kimi unuttum yani ben neyim? Yani aynanın karşısına ben 26 yaşında işte o ilaçlardan sonra özellikle ben 26 tane ilacı birden içip intihar teşebbüsünde bile bulundum. Hani ilaçların ve açılımında bu intihar teşebbüsleri zaten yazıyordu. Hani ama ben bağımlı olduğum için işte bana dediler ki günde bir tane kullanacağım. İlacı elime aldığım zaman beni bir tanesi rahatlattı. Ben zaten dozajı zaten yükseltmişim. Hani bonzai dediğim şey yani ciddi anlamda insana ciddi zarar veren bir şey. Bu sefer 3 tane 4 tane birden yutmaya başladım. Hepsini birden almaya başladım. 3-4 gün sonra ilaçlarımın hepsini bitirdim.
Peki dernekte nasıl geçiniyorsunuz? Geçiminizi şu anda nasıl sağlıyor? Orada mı yaşıyorsunuz?
Geçim
Dernek binasında mı yaşıyorsunuz siz şu an?
70 metrekare bir alanda işte şişme yataklarda ama en azından şunu yapıyoruz ya, biz yaşıyoruz hani ben yaşıyorum en azından, mutluyum hani ve hizmet, hani kendimi hizmete adadığım için aslında ben şunu yaşadım. İlk hocamın bana yaşattığı şey şudur.
Evet.
Aileleri mesela anneleri karşıma çıkardığı zaman hani da ilk bir haftamda anne babanın mesela karşımda o feryadı, ağlaması işte çocuğumuza yardım edemiyoruz gibisinden. Yani onu gördüğüm zaman kendi ailem aklıma gelmeye başladı. Hani ben acaba aileme neler yaptım ki kullandığım dönemlerde çoğu hiçbir şey hatırlamıyorum. Hani hatırlamadığım bir sürü olay var.
Şimdi aileyle diyaloğunuz nasıl annenizle?
Süper. Yani şu an çok iyi. Ben aileme ilk defa anneme 26 yıl sonra ilk defa ben anneme seni seviyorum dedim.
Ne güzel. Peki ailelere uyarınızı lütfen alayım hocam. Yavaş yavaş sonuna geldik röportajın.
Evet.
Ya aileler nasıl anlayabilir? Ne yapmaları lazım? Bunu sık sık söylüyoruz.
Şimdi
Belki milyonlarca defa söylemek lazım. Değil mi?
evet. Şimdi bağımlılık herkesi bekleyen bir tehlike ama en fazla zarar verdiği popülasyon ergen dediğimiz kısım.
Hı.
Çünkü ergenlik çok farklı, çok değişik fırtınaların insanın hayatında olduğu bir dönem. Ergenliği annelerin, babaların çok iyi bilmesi lazım. Öğretmenlerin çok iyi takip etmesi lazım. Çünkü 11 yaşında, 12 yaşında işte çocuğumuzu bindiriyoruz servis arabasına gönderiyoruz. O bütün gün oradaki öğretmenin oluyor. Öğretmenin ciddi şekilde gözünün açık olması lazım. Çocuğun akademik hayatının takibi şart. Okula asıyor mu, asmıyor mu? Okula geç gidiyor mu, gitmiyor mu? Otoriteye karşı aldığı tavır nedir, ne değildir? Sosyalleşmede zorlukları var mı, yok mu? Şimdi öyle maddeler var ki aldığınız zaman şurada iki kelime edemiyorsunuz.
Maddeden bir tane içiyorsunuz, Allah'a bülbüle dönüyorsunuz mesela. Çünkü bütün uyuşturucuların, alkolün psikiyatrik hastalıklarda kullanılma oranı %50. Şizofrense kişi yine madde kullanıyor veya uyuşturucu kullanıyor. Ne bileyim paranoid bozukluğu varsa yine madde veya uyuşturucu kullanıyor.
Gözüme damla damlatıyordum, o kızarıklığı görmesin diye ailem dedi mesela. Nasıl anlayacak peki aile bunu yapıyorsa çocuk?
Şimdi onu anlayacak çok şey var. Yani şimdi mesela gerginlikleri başlıyor. Değil mi? 11 yaşında kavga ettim diyor. Orada bir isyan ediyor. Evden bir kaçış var. 11 yaşında bir çocuk evden kaçıyor. Şimdi
Bıçakla kavgaya karışıyorsun.
Yani cinayetlerle.
bıçakla kavgaya çalışıyor. İşte çevrede tiner kullanan arkadaşları var. Şunlar var, bunlar var. Şimdi bunlar tabii bunlar hiçbir zaman dünyada ortadan kalkmayacak. Bu hep olacak. Uyuşturucu hep olacak. Alkol hep olacak. Niye? Korkunç derecede bir rant var. Çok büyük bir kazanç var. Bu kazancı bilerek bilinçlendirmek, aileleri bilinçlendirmek en önemli. Şimdi bu konuda o zaman ne yapacağız? İşte ex-user'lar işte bu şekilde oluşumlar oluşturacak. Doktorlar çalışacak, psikologlar çalışacak, devlet çalışacak, polis çalışacak. Yani bu çok kapsamlı bir şey.
Ve süreçte öyle bir uyarıda bulundu Sayın Koçak. Yani bazı hekimler de süreci şey yapmayacak, kullanmayacak. Yani 2-3 günde ilacı verdim, o iş temizlendi demeyecek. Yani herkesin sorumluluk doğru ahlaki davranacak mesela.
Şimdi kötü meslek yok Didem Hanım, biliyorsunuz kötü meslektaş var. Yani işte 3 günde kekemeliği geçiririm diyen de var. 5 günde seni papağana çeviririm diyen de var. Ama bunu da artık halkımız gözünü açacak.
Dikkat edecek, evet. Bu uyarılarla, bu tür yayınlarla yardımcı olacağız.
Ne yapalım, bakın her akşam ne zaman çağırsanız geliyoruz yani.
Biliyorum hocam, çok teşekkür ederim.
Onlar da birazcık anlasınlar bu işi.
Evet.
Bu hakikaten çok uzun süren bir yaşam sürecini ilgilendiren dönem. Diğer hastalıklara da tıpta bakın, hepsi yine öyledir.
Ve böyle aranabilecekleri rehabilitasyon merkezlerinin 4-5 ay, 6 ay, 1 yıl kalabileceği merkezlerin kurulması çok önemli.
Merkezlerinin kurulması lazım. Tabii iş kazandıracaksınız. Şimdi aslan gibi çocuk. Şimdi ona bir iki meslek kazandırsanız inanılmaz derecede para kazanırsınız.
Evet.
Yani o kurum da çok iyi kazanır.
Peki Sayın Koçak, son olarak sizin de sözlerinizi alayım.
Valla burada evet halkımızın biraz artık duyarlı olmasını özellikle öneriyorum. Neden? Çünkü yılan çok büyüdü ve herkesin evine girebilir. Bakın biz 3 yıldır 70 metrekare bir yerde bu çocuklar yerlerde yatıyorlar. Gidin diyorum, gitmiyorlar. Huzur var çünkü orada. Neden bu şeyde koca ülkede?
Ya, mutlu görüyorum. Evet, hiç şikayetçi değil yani.
Yani bakın şeyde oturanlar var kuliste, gördünüz pırıl pırıllar.
Bekliyorlar bizi, evet.
Yani o kızımızı 3 sene önce görseydiniz yani bir enkaza dönmüştü.
Merhabalar, selamlar.
Neden böyle birkaç dönüm üzerine prefabrik binalarla bize bu tip köy imkanları verilmiyor? Bir tek sağ olsun Gençlik Spor Bakanımız bize küçük de olsa bir projeyi onayladı. Ondan bir şekilde nefes aldık. Uyuşturucu Şurası'na ilk defa davet edildik dernek başkanı olarak ve orada başbakanımız çok güzel bir şey söylemişti. Ama devamı gelmedi. Lütfen devamını yasalarla destekleyelim.
Desteğe ihtiyacınız var biraz tabii.
Evet bakın rehabilitasyon merkezleri ilk defa konuşuluyor.
Peki.
Exuser rehberler ilk defa konuşuluyor. Yerel yönetimlerin ilk defa rehabilitasyon merkezi açmasının önü açıldı ama bunların kanunlaşması lazım.
Peki, ben çok teşekkür ediyorum her üçünüze de geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Türkiye'nin sentetik uyuşturucu kabusu gitgide büyüyor, ne yapmak lazım sorusunu çok değerli konuğum psikiyatrist Özkan Pektaş, Ayık Yaşamda Buluşalım Derneği Başkanı Yavuz Tufan Koçak ve uyuşturucu kabusunu yaşamış isimlerden Uğur Okur'la konuştuk. Çok teşekkür ediyorum. Biraz ara vereceğiz, daha sonra tekrar birlikteyiz.